Merhaba Oyun Mafyası izleyicileri, ben Yavuz Selim. Bugün yanımda hiç kimse yok ve Clash of Clans'ın iki mi üç mü bilmiyorum ama yok üç galiba. üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hmm, arkadaşlar en son belediye binamı beşinci seviyeye yükseltmiştim. Gördüğünüz gibi büyücü kulemi almıştım. Onu falan göstermiştim. Ve büyü fabrikasını aldığımı göstermiştim. Evet arkadaşlar, büyü fabrikamı aldım. Yıldırım büyüsü, yıldırım büyümü şey yapıyorum. Laboratuvarımı yükseltiyorum. İksir depomu yükseltiyorum. Birliklerim olsun arkadaşlar, devam edeceğiz. Arkadaşlar duvarlarımı yükselttim. Gördüğünüz gibi. Şu inşaatlar bitsin. Duvarlarımı yükselteceğim. Arkadaşlar birliklerim olsun. Devam edeceğiz. Hadi birliklerim olsun ve devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu da olsun. Bir fabrikasındaki şey de olsun. Ve savaşımıza gidelim. Bizim alacağımız bir şey de kalmadı ya. Belediye binasını altıya yükseltmeye hazırlanacağım artık yavaş yavaş. Alacağımız bir şey yok çünkü yükseltmeler var. dokuz, on, bunların dokuz olması gerek mesela. Bunların altı mı ne olması gerek? Değil mi mesela? Yani. Hmm, heh, oldu büyüde. Hemen bir köy aray- arayalım. Dişli bir rakip. Bakıyorum. Yok ya. Bu ne lan? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu tekrar yükle yazıyordu ama ben yüklemedim arkadaşlar hiç. Hata verdi birden. Salak oyun. Manyak. Oo, dişli bir rakip dedim de bu kadar da dişli değil. Ama barbar kralını almış. Bu ne lan? Böyle ganimet mi olur? Da adam da iksiri bin bile değildi. Yok, bu ne lan?
Hayır, çok az ganimetler ya. Artık en az bana yirmi beş bin. Oo, süper bir rakip geldi. Süper. Tut tut. Dır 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 dır. Tut tut. Havana basalım da. Abo dur. Altın kapmaca başarısını açtım la. Bütün iksiri aldım. Benim için önemli olan iksirdi abi. Abo buraya ne kadar çok bırakmışım lan. Abi ben bunu yüzde yüz alırım zaten. Adamın çok az eşyası var değil mi ya? Az eşyası var gibi geldi. Ama yarısını buraya koymuş adam köşelere. Neyse bütün altını da alacağız zaten. Adamı yüzde yüz aldık. Bütün ganimeti aldık zaten. Altını nereye harcayacağım abi ya ben? Bu kadar altını nereye harcayacağım? Altın çalma başarısını açtım zaten. Bu kadar altını nereye harcasam? Klan Kalesi üç içinde şey istiyor. Belediye binası. I-ı. Abi bunlar hep şey ki. Aa, havanı üçe yükselteyim mi lan? Yükselt. Allah senin bin belanı. Bin belanı versin. Abi ben bunu niye yükseltiyorum? Ya. İptal et. Sen mi? İptal et ya. Büyücüyü alınca yükselteceğim. Ya da. Dur ben neyi yükselteceğim? Havan. Hadi neyse ya. Laboratuvarı yükselte koysun. Ee, evet arkadaşlar. Bunu da yükseltebilirim. Bu iksir istiyor ama. Abi inşaatçılar dolu. Ya duvarları mı yükseltsin? Neyse ya. Duvarları yükselt. Lan.
Tamam. Abi iki bin yetmiyor. Abi dördüncü seviyeye yükselttim yanlışlıkla. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Aman bu bölümü burada bitiriyoruz maalesef. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Birlikleri bas, birlikleri bas. Fazla oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.